Ya bir şey soracağım sana. Hı. Bu Meral'le Zehra abla bir işler karıştırıyorlar. Bu işin de benimle bir alakası var ama ben anlamadım.
Nasıl yani?
Ya şöyle, geçen gün Meral geldiğinde Zehra abla aradı beni. Böyle saçma sapan şeyler söyledi. Yok işte beni çok seviyormuş da kızının ismini Kader koyacakmış. Böyle resmen sevgi patlaması yaşadı yani.
Allah Allah. Zehra abla Meral'in peşinde değil miydi hep?
Hah, ben de tam olarak bunu söyledim Zehra ablaya. Bana ne dedi dersin?
Ne dedi?
Meral kim köpek dedi. Sonra Meral de işte sen bana yanaşmaya çalıştı da olmadı, şimdi sana yanaşmaya çalışıyor. İşte güvenme ona falan öyle şeyler söyledi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence ortalık fena karıştı. Kesin Zehra abla ile Meral kavga ettiler. Zehra abla da şimdi sana yanaşmaya çalışıyor.
Niye ama?
Aman üf. Boş ver ya. Ne takıyorsun? Hedoş demiyorum hep. Eserekli işte.
Siz benim kulaklarımı mı çınlatıyorsunuz bakayım?
Yok ya, özlü sözlerinden birini kullandık.
<laughs> Ha kızlar demin yeğenim aradı. Üniversitede kalacağı yurdu öğrenmiş. Belki sizinki de belli olmuştur.
Açıklanmış mı?
Şaka.
Dur, dur, dur sakin ol. Dur, girdim, girdim.
Gece.
Nerede? Yok, çıkmamış.
Bakayım. Yok. Ay yok, bana da çıkmamış. Ay yok. Sokakta kaldık. Cemre? Cemre? Yok işte yok, ona da çıkmamış, hiçbirimize çıkmamış.
Ona da çıkmamış.
Neriman Hanım bizi burada tutmaz ki. Biz, biz ne yapacağız? Sokakta mı yatacağız biz? Biz, biz... Ay son, son günlerde de kalacak yer yok. Sokakta yatacağız. Ne yapacağız Eylül, bir şey söylesene. Ay! Kader bir sus, bir sakin ol. Ne yapacağız diyorum, sokakta mı yatacağız diyorum ben. Kötü oldum ben böyle.
Ev tutarız. Tutmaz mıyız?
Ne ya saçma sapan şeyler söylüyorsun. Hangi parayla ev tutacağız?
Çalışırız. Çalışırız, çalışırız değil mi Nedoş? İş buluruz.
Ben keşke telefonu almasaydım. Şimdi cebimde üç beş kuruş bir şey olurdu en azından. Hani bundan sonra parkta kalıyoruz ya, karton falan alırdık.
Ay ne demek canım parkta yatmak filan. Feride Hanım katiyen izin vermez böyle bir şeye. Hem sizin hakkınız varmış burada kalmaya, öyle dedi ya.
Ya Neriman Hanım'dan bahsediyorum Edoş. Ya Neriman Hanım laflarıyla döver bizi. O gözleriyle yediğimiz her şeyi boğazımıza tıkar. Ya Neriman Hanım izin vermeden biz burada kalamayız ki. Ne yapacağız? Nerede yatacağız biz?
Kızım iyi bir zamanını kollarsınız yani. Yani bu kadın da canavar değil ya, onda bir kalbi var.
Dost bu söylediğine kendin bile inanmıyorsun şu anda.
Yani pozitif düşünmek lazımmış ya böyle durumlarda. Biz de iyi düşünelim, iyi olsun.
Ay kesin yandık. Kesin yandık. Ha.
Hiç acımaz mı bize?
Hiç sanmıyorum.
Ne yapacağız biz o zaman?